Merhabalar, ismim Sevda Sönmez. 2019 yılından beri Tepe Servis bünyesinde çalışmaktayım. 2 yıldır proje amirliği görevinde devam etmekteyim. 2019 yılında Tepe Servis bünyesinde temizlik personeli olarak göreve başladım. Şu anda vardiya amiri olarak görev yapmaktayım. Tepe Servis demek benim için ayrıcalıklı. Başladığımdan beri hep güven duygusu vardı. İstediğimiz her konuda kendileri yanımızda oldular, iletişimde oldular. Bu arada şunu belirtmek isterim. Çoğu firmalarımızda, çoğu projelerimizde kadın arkadaşlarımızın sayısı çok fazla var. Bu konuyla ilgili ben kendi adıma ve arkadaşlarım adına teşekkür etmek istiyorum. Kadınların yanlarında oldukları için. Daha önce çalıştığım projenin çatı katında bulunan havuzdan dolayı su sızıntısı oldu ve zaman geçtikçe ilerledi bu. Her yere su bastığından dolayı elektrikler gitti, asansörler çalışmıyordu. O zaman tabii haliyle bir ürküttük yani. Arkadaşlarımla birlikte grup halinde toplandık, kriz anını oluşturduk. Akabinde tekrar arkadaşlarımla birlikte hemen kimseyi mağdur etmeden o sorunun üstesinden geldik ve rahatladık. Önce kendimi örnek gösteriyorum. Başladığım ilk günden yaşadığım ilerlemeyi gösteriyorum. Kendilerine anlatıyorum. Ve sonrasında temizlik sektörü olduğu için iyi yanlarında, kötü yanlarını da anlatıyorum. Ama her şeyden önemli olan kendilerine güven duymaları, güvende hissetmeleri ve bu konuyla ilgili direkt aklıma gelen tek firma tabii ki Tepe Servis. Çünkü Tepe Servis gerek eğitimlerde olsun, gerek iletişim diyaloğu olsun, birebir yanlarında olduklarını iletiyorum kendilerine. Ve şöyle bir ayrıntıyı söylemek istiyorum. Eğitim demişken işe başladıktan sonra bize gerek online gerekse yüz yüze verilen eğitimlerin mutlaka tamamlamaları gerekiyor ve sertifikalarını almaları gerekiyor. Şu anki görevimde ben çok mutluyum. Keyifle çalışıyorum. Çalışma arkadaşlarımla birlikte güzel bir sistem kurduk. Tabii ki ileriye dönük sormak istediğimizde evet yine Tepe Servis bünyesinde farklı alanlarda görev yapmak isterim. Firmama değer katmak isterim. Mesleğimin keyifli yanları şu an bulunduğum kurum yeterince aktif ve kalabalık. Ortak alanlarımız genelde daha çok kullanılıyor. Bizi mutlu eden yanları şu şekilde: bir an önce ortak alanlarımızın temizliği, hijyenini sağlayıp teslim etmek. Teslim ettiğimizde müşterilerimizden gelen tepkiler bizi fazlasıyla mutlu ediyor. Şu şekilde güler yüzleri ve ellerinize sağlık demesi bizi gerçekten motive ediyor. Ve ileriye dönük işimize dört elle sarılmamıza sebep oluyor. Mesleğe ilk başladığım günden bugüne neler değişti hayatımda? Çok şeyler değişti. Her şeyden önce kadın olarak yapabileceğim çok şeyler vardı hayalimde ve adım adım ilerlediğimi düşünüyorum. Halen hayalimdeki iş hedeflerim tabii ki var.
Bunları bir kadın olarak başarmak benim için gurur verici. Gerek toplum olsun, gerek yeni yetişen çağ olsun, onlara örnek olabilmek, onları bir ileriye daha dönüp baktığımızda evet ben bunu yapabilirim, bir kadın olarak bunu başarabilirim demek benim için en güzel şey. Ve bunu yaptığıma inanıyorum. Kadın yöneticilerimden aldığım güven ve destekten dolayı kendilerine teşekkür ederim. Benim için büyük bir zevkti, mutluluktu. Halen onu yaşamaktayım. O heyecanım bitmedi. İleriye dönük baktığımda çoğu şeyi başaracağımıza inanıyorum.